1 Eylül itibarıyla balık sezonu açıldı ve balıkçılar tezgahlarını doldurdu. Aydın Efeler'de balık satışı yapan tezgahtar Ümit Ulu, sezonun bereketli geçmesini dilediğini ancak balık fiyatlarının yüksek olduğunu belirtti.
Balık sezonumuzun ilk sezonumuzu açtık. Allah'ın izniyle her şey bereketli, bol kazanç şekilde gidecek. Şu anlık mevsim olarak palamutumuz, Karadeniz palamutlarımız var. Ondan sonra kaya levremiz ve çupra, somon var. Yani şöyle söyleyeyim, kendisi Karadeniz'de kendi yerinde 100 liradan veya 150 liradan aşağı gelmiyor. Oradan buraya gelene kadar bayağı bir zamlar oluyor. Ya tabii ki biz de isteriz müşterilerimizin veya vatandaşlarımızın ucuz balık yemelerini biz de isteriz. Ama ne yazık ki şartlardan dolayı gerçekleştirmiyor.
Palamutun tanesi 180-200 lira arasında değişirken, çinekopun kilosu 300 liraya ulaştı.
Şu an en çok tercih edilen balık türü hangisi?
Şu an çinekop ve palamut üzerine yöneliyor.
Peki fiyatları nasıl?
Şöyle söyleyeyim, palamutun tanesi 180 lira, 200 lira arası değişiyor. Çinekoplarımızın daha yeni ilk kasalarımız, sezonlarımız geldi. Çinekopun kilosu şu an 200 lira, 300 lira falan olması lazımdı. Yani şimdilik 300 liradan diye başlıyoruz.
Ulu, Karadeniz hamsisinin henüz gelmediğini, şu an Marmara hamsisinin satıldığını söyledi.
Karadeniz hamsilerimiz daha başlamadı, öncelikle şunu söyleyeyim. Şu anki gelen hamsilerimiz Marmara, yerli hamsilerimizdir. Didim sardalyalarımız başladı, çinekoplar başladı. Ama şu an talep üzerinde Karadeniz palamutlarımız var. Ya Karadeniz hamsisi lezzetlidir. Marmara hamsisi Karadeniz hamsisi kadar lezzet vermez. Marmara hamsisi büyük ve geniş olur. Yani etli olur. Karadeniz hamsisi ise ufak ve daha çok siyah parlak renkli olur.
Uygun fiyatlı balık arayanlara hamsi ve sardalya öneren Ulu, sardalyanın kilosunun 150 lira olduğunu ifade etti.
Fiyatlar uçuk olduğu için, bayağı pahalandığı için millet de artık bütçesine göre yani cebini düşünerekten alışveriş yapıyor. Öncelikle uygun fiyatı olarak hamsi ve sardalya tavsiye edebiliriz.
Sardalyanın kilosu nasıl?
Sardalya kilosu dilim sardalya, taşburun sardalyamız 150 lira.
Tamam.
Bir de iri sardalyamız var. Onlar da 150 lira.